O yüzden diyorum. Jasmine, e, her zaman tabii hiç sorun yok ya. Tabii ki çıkabilirsin. Kimseyi zorla tutmuyorum ben burada biliyorsun. Tamam tamam sorun değil Jasmine, görüşürüz. Dikkat et kendine, iyi uykular. Teşekkür ederim hemen. Tabii yedin sandviçi, ağırlık yaptı, uyku bastı. Yaşlılık işte görüyorsunuz arkadaşlar. Gece yani yaşınıza dikkat edin yani bu saatte yemek yemeyin, ağırlık çöker. Ama Türkçe biliyorsun. Uyku bastı dedi, benim de uykum getirdi ya. Oh. Ben bir araştırayım. O ürünler burada var mı yine konuşuruz. Tamam Songül. Daha yazı çok var zaten de. Markada çok önemli oluyor yani bilgin olsun Songül. Jasmine iyi geceler. Geldiğin için teşekkür ederiz. Hatice Akgün teşekkürler kardeşim. Hoş geldin. Merhaba. Yaşlılık zor arkadaşlar yani yediğinize işinize dikkat edin. Yani uyku yapıyor. Teşekkürler hemen iyiler. Şükürler olsun. Elhamdülillah. Yani yediğine içtiğine Jasmine dikkat et. Yani ileride şekerin falan çıkar yani. Bir baktır şekerine falan baktır. Büyük ihtimal şeker var herhalde. Songül sen nereye gidiyorsun? Hadi Jasmine gidiyor. Sen nereye gidiyorsun? Yusuf Yusuf welcome. İyi tamam hadi Songül sana da iyi geceler diyelim. Ne diyelim artık. Kalan sağlar bizimdir. İyi akşamlar Songül. Görüşmek üzere. Kumanda mı? Kumandadan mı oyun oynuyorsun komşuyum? Ben gencim güzelim. Hepinizi üzerim. <laughs> Bak aylardan beri yaz kış demiyorum, balkonda yayın yapıyorum. Hasta olmadım mesela. Bu ne? Gençliğin vermiş olduğu bir şey mesela. Ama siz yapsanız çok daha ama patates olmuştunuz. Yayın modu düşük olsun ya. Yayını kapatsam mı ne yapsam ya? Ya şuraya yatsam mı? Takılıyorum Jasmine ya. Mental olarak ruhun şey oldu ya. Psikolojim bozuldu. Aman bir daha öyle bir şey yazma. Tamam güzel kardeşim.
Tamamdır. Yo, Başakşehir maçı mı vardı İrem? Bu arada ben İrem hiç maç izlemiyorum derbi maçları hariç. Veya Avrupa maçları hariç hayatta işim olmuyor. Heyecan yok çünkü. Jasmine takılıyorum ya, git vallahi git uykuna bak. Ben de yorgunum normalde. Ve mecbur burada durmak zorundayım yani e, abone sayım artmış yani. Yakında yirmi bir bin olacağım. yirmi bin sekiz yüz küsürlere ulaşmışım. Şu yüz K'ya bir tamamlasaydık hayırlısıyla. Ben hep neticeye bakarım bu arada. Bilginiz olsun arkadaşlar. Netice hoş geldin. Selam. Ben asla Hatice'lere bakmam. Hep neticede işim olur. Sonuç çünkü. Netice demek sonuç demektir. Netice nereden katılıyorsun? Biri gidiyor. Yeni nesiller gelecek arkadaşlar. Netice nereden katılıyorsun? Ya kahve içme vallahi baş ağrısı yapacak. Netice küçük değil herhalde bu arada. Doğru değil mi? Okula falan gitmiyorsun netice. Ha Bursalıyız. Ne kadar... Ya bizim Bursalı şey İlayda vardı. İlayda daha gelmiyor artık ya. Oğuz'um. Fark ettin mi? Oo süper. Süper olan ne? Jasmine. Ne işle meşgulsün netice? Ne kadar güzel bizim netice. <coughs>